Yani aslında İsrail-Filistin gerçeğinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, tutumunu yıllar sonra tarihe e, not düşen bir konuşmaydı.
Hı hı.
E, ve e, o konuşmada e, muhalefetteki, Cumhur İttifakı dışındaki tüm muhalefet partisi milletvekillerinin coşkuyla alkışladığı ve takdir ettiği e, ve gerçekleri e, tokat gibi iktidarın yüzüne e, vurduğu bir e, konuşmaydı.
Evet.
E, ben gerçekten e, bugün şunu ifade edebilirim. Birçok milletvekili arkadaşımız o konuşmanın tutanaklarını elde edip o konuşmanın tutanaklarını şu an edinerek o konuşmanın satır aralarını ve konuşmanın ne ifade ettiğini aslında e, saklamaya ve e, bundan sonraki mücadelede kaldığı yerden devam ettirme kararlarını ifade ediyorlar.
Hı hı.
E, gerçekten e, önce Saadet Partisi tabii ki e, Saadet Partililer çok kıymetli, çok değerli bir milletvekilini kaybetti. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi de e, ben Meclis Başkan Vekili olarak da bizler de e, önemli e, ve e, doğruları söyleyen, mücadelesine inanmış ve ne olursa olsun doğruları, doğruları söylemekten vazgeçmeme kararlılığındaki kıymetli bir milletvekilimizi kaybettik.
Evet. Hı hı.